Merhabalar, hoş geldin. Güzellikler gönlünce olsun. En güzel yaşam alanına güzelliklerle aksın, dolsun, çekildim aradan, dolsun yaradan. Hadi bakalım. Enerjinde neler var? Değnek Prensi. Genç insanların, gençlerle ilgili konuların, koşulların şu aralar senin hayatına önem taşıyacağı bir döngüye girdiğini söylemekte. Bir hissiyat doğacak kalbine. Ya ben şunu yapsaydım, keşke daha önceden niye yapmadım dediğim bir şey. Yani senin ailenle ilgili olabilir, çocuklarla ilgili bir konu olabilir. Yani bunu geciktirmişsindir, haklarını aramaya şimdi başlamışsındır ama artık harekete geçmek gerektiğini, doğru zamanda olduğunu net bir şekilde görebileceksin. Bak burada yeni bir doğum, bir bebek süreci, bir anne babanın çocuğuyla ilgilenmesi, bir aile içindeki düzenin tekrardan oluşmasına delalet eden bir kart geldi. Ve dünya kartı. Yani birlikten kuvvet doğar. Bir elin nesi var, iki elin sesi var dediğin bir mantığı sürdüreceksin. Birileriyle böyle anlaşmalar, birileriyle harekete geçmek için yapacağın çabalar, istikrarlı bir şekilde olmak isterken senin önünü kesmiş, senden bazı payları, kısımları saklamış birilerinin açıkları da ortaya çıkacak. Çok güzel, çok hayırlı ve uğurlu gelecek bir haber geliyor sana ama nasıl bir haber? Öncelikle birkaç aşamalı olarak bu haberi alıyorsun. Aşama aşama, hani sanki yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin, çok güzel bir gelişme yaşayacaksın. O yaşayacağın gelişmeden sonrasında senin hayatında çok hareketli ve hızlı bir değişim olacak. Yani ayak uydurmaya çalışmak belki biraz sana önce şaşırtıcı gelecek. Hani nasıl olur, nasıl yaparım diyeceksin. Neyle ilgiliymiş bakalım bakalım. Yani birinin böyle tahtını, bahtını yapmaya çalışıyorsun, çalışıyorsun ama eksik. Bak bir de seninle ilgili eksik. Yani sen şimdi evlisindir, belki eşini sorguluyorsun. Belki hayatını sorguluyorsun ama seninle ilgili bir şey var. Bunun seninle ilgili olmadığına inanmak istiyorsun. Ve sen kendinle ilgili inanmak istemediğin için bu gelişmeyi kaçırıyorsun. Mutlu olmaktan, mutlu bir enerjide olmaktan maalesef ki fazlasıyla kaçıyorsun. Bak kupa üçlüsü var. Kendini inandırdığın bir şey var. Yani o senin doğrun olmuş, sana farklı şeyler söyleseler de sen illa diyorsun ki o beni aldatıyor mu, o benim ilişkim mi, beni seviyor mu, başkası. Yani sıraladığın sorular aslında senin kendinden kaçmak istediğin sorular. Kendince kabul etmek istemediğin, kendince kabule geçemediğin bir konu ve hayatında belki de ilk defa çok farklı bir hissiyatla sana çok sevdiğin, çok değer verdiğin birinin çok böyle farklı bir nasihatla, çok farklı bir deneyimle böyle hayatındaki Hedeflerini, hikayelerini, enerjini çok başka ve değişik bir şekilde yönlendirmeye çalışacak. Kendi imkanlarının ötesine geçmeye çalışacaksın. Bir takım prensipler içerisinde olacaksın. Hayatında yapmam dediğin, belki de olmaz dediğin bir şeyleri tekrardan yapmaya başlayacaksın. Biraz rahatsızlık duyabilirsin. Biraz boşa geçiyormuş gibi bir zaman içerisinde olacaksın ama hiçbir şeyin boşa olmadığını bak tekrardan hatırlayacaksın. Ama sana bu bir hayat dersi gibi. Yani savaşma diyor. Yani bir şeyleri değiştirmek için yap ama savaşmak yerine teslim olmayı, teslimiyeti öğretiyor sana diyor. Teslimiyette nasıl olur? Biraz ehlileşmemizi istediğimiz konularda, erdem kazanmamız gereken konularda erdemler vardır. Ve onlar yavaş yavaş devreye girer. Yani kulun ne kadar gözü açıksa, uyanışa geçmeye hazırsa küçük hayat derslerinden büyük ibretler çıkartıp değişebilir. Ama diğer tarafta bunu yapabilecek güç ve enerji de değilse maalesef ki enerji akışı orada durmaya ve yaşayacağı gelişmelerin arasında sıkışıp kalmaya devam eder. Dokuzlu var çünkü, para dokuzlusu. İmkanlar, ihtişam güzel. Bak kolunda habercisi olan bir kadın var. Para dokuzlusu, toprak grubu bir insandan bir şekilde bir destek gelecek sana. Bir şeyleri yoluna koyman konusunda sen toprak burcuysan birisinden destek alacaksın. Kılıç ikilisi kartı iletişimler, haberleşmelerin ve haberleşmeyle ilgili kararsızlıkların nasıl bir haber ve sonuç alacağını bilememenin kartıdır. Sonunun ne olduğunu göremediğin bir konu seni rahatsız ediyorsa o konuyla ilgili de bir aydınlanma süreci yaşayacaksın. Uzun zamandır çok didik didik didiklediğin, bir türlü gerçeklerini göstermeyen birisiyle ilgili de çok güzel bir bilgi öğreneceksin. Şu an sadece olması gereken oluyor. Sabırlı ol. Bir takım işlerin gecikmiş, hatta elinden kayıp gidenler de olmuş olabilir. Hepsi sona eriyor. Toprak anaya dokun, topraklan. Sana daha önce söylenmiş bir kehanet gerçekleşecek. Bak birisi söz vermiştir. Gerçekleşmediğini düşünüp üzülmüşsündür. Gerçekleşecek. Çünkü bu 41 numaralı kartımda geldiyse 108 şans kartlarımı biliyorsun, bana desteği için ulaşabilirsin. Günlük hayatımda ne oluyor, bana bugün ne olacak ya da nasıl bir yanıtım var dersen bu desteden bir kart çekiyorsun ve sana gününü anlatan çok güzel bir yanıt veriyor olacak. Hem de dileğinin enerjisiyle bütünleşmeni ve gerçekleşmesini ve evrensel mesajının yerini bulmasını sağlayacak. Şu an olması gereken oluyor ama ne diyor? Bir kehanetinde gerçekleşiyor. Bak dert yaşıyorsan, tasa çekiyorsan, kahır çekiyorsan, stresin varsa bunları aşmanın da zamanı geliyor. 41 numaralı kart nazarın, sıkıntının, belanın, gamın, kederin, hastalığın, sıkıntının dökülüp yavaş yavaş azalmasına, Üzerindeki olumsuz enerjilerin yavaş yavaş aydınlanarak bitmesine de delalet eder. Ayrıca 51 numaralı kartım gelmiş. Bak, eskide bırakmak istediğin bir konuda tekrar gündeminde sen kaçtıkça kovalayan bir hal almaya başlayacak. Sır olarak kapatmaya çalışmak yerine yüzleş ve özgürleşmeye başla. Şimdi bu konuyu söylemek istemiyorsun, açık etmek istemiyorsun. Ama sanki orada bir şey varmış gibi olacak. Halbuki bu bir şey varmış gibi olmanın yolunda daha farklı bir yol, daha farklı bir imtiyaz bulacaksın. Sürekli kalbini kıranlara taviz vermen seni eksiltiyor. Yanında yer alacak birisi tüm sınandığın koşulları iyileştirecek. Sana iyi gelecek bu kişi çok yakında sırası gelince kendini sana belli etmeye başlayacak. O gün çok yakın, ele geçecek bir kısımda paralar var. Bak şimdi böyle yavaş yavaş böyle gel. Maddi manevi güzel alanında kendi kehanetleriyle sana destek verecek birinin katkılarını yavaş yavaş hayatında alacaksın. Çift kart geldi. İkisi de şansı getirsin. İkisi de güzel haber versin inşallah. Oh mis. Ay kartı alamadığın haberler, parası alamadığın paralarla ilgili gelişmelerdir. Gelmeyen kişin ya da gelmeyen, dek gelmeyen işlerin her neyse, şerrin içindeki hayır, hayırların içindeki şerlerden emin olarak ilerleyeceğin, gözünün önünü göre göre tek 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 sıranın her türlü çözümlenerek ilerlediğini göreceksin. Yani ben böyle olduğu zaman diyorum ki bak şimdi hayatında belki de mucizevi ilişkiler belki yaşamadın, belki de çok sıkıntının, stresin belki eşiğindeydin ama artık bunlarla ilgili bu sıkıntılar velev ki tut ki senin hayatının baştan aşağı böyle azap içinde geçtiğini gibi de gösteriyor. Yani sanki hayatın altı üst olmuş gibi üzülüyorsun. Üzülme. Hayatının altı üstünden daha güzel olacak. Bu yüzden bunları yaşıyorsun. Hiçbir şey boşa değil. Her şey daha güzel olacak ama bak birisi sana bir rehberlik etmiş, bir ulaklık etmiş. Gel demiş bak ben senin hayatında şunları, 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 şunları şöyle şöyle yaparım. Sen kulak asmamışsın ve yaşadığın bazı şeyleri çok öncesinden belki görüp söyledi. Kulak asmadığın şeyler senin hayatında sana zorluk getiriyor. Ben kendimi fark ettikçe herkesin kendini fark etme süreci geliyor. O yüzden sen kendini fark etmediğin için diyor sen bu sıkıntıyı yaşadın. Yorumun ortasında da ne demiştik? Sen kendini dışında tutmak istiyorsun. O onun yüzündendir, o onu yapmıştır, bu bunu yapmıştır. Bak sende bir şey var. Var olan şeyi fark ettikten sonra hepsi gidecek. Rahatlayacaksın, endişe etme. Senin olumlaman şu, yorumlara yaz. Ben kendimi fark ettikçe herkesin beni fark ettiğinin farkındayım.
Ve ikincisi de Yaradan'ın arzuladığı saf ve temiz ışığım. Demek ki senin bazı konularda bu konudaki destek almak istediğin konularında eksikliklerin ortaya gelmiş olabilir. Üçüncü kartında da şu var. İlişkimde bağımlı olmak yerine bağlı olmayı seçiyorum. Demek ki hayatta biz seçimler yapabiliriz. Başarılı olmayı seçmek gibi. Ya da hedeflerine ilerlemeyi seçmek gibi. Bazı şeyleri revize etmek, yeniden donelerinle, var olan gücünle, tekrar potansiyelinle başarıyı yukarı çekmeyi başaracaksın. Kendin de yorumlara bunu yaz. Enerjini burada kodla. Enerjini yukarı seviyeye çek. Kendinle ilgili yanıtlar da şu anda hayatında akışında geliyor. Yavaş yavaş sıralanmış gibi iyi haberlere ve müjdelere odaklan. Çok sevdiğin ya da çok mutlu olacağın bir gelişmenin eşiğinde olduğunu söyleyebilirim. Tam da astrolojik olarak gökyüzü bu hareketlere yeni aylar, dolunaylar sürecinde destekler. Astrolojinin desteklediği gökyüzü hareketleri bizim yaşantımızda başarıya, kendimizi bir tık öteye götürmemiz için destek verecektir. Sen de seninle ilgili neler olduğunu görmek, sana özel bir açılımda bunların analizini duymak, bilmek, yol haritanı buna göre çizmek istersen ve harika bir rehberle önünü görebileceğin tüm kehanetlerinin gerçekleşerek ilerlemesine destek olacak biriyle yol almak istersen işte buradayım, seni bekliyor olacağım. Bana zeynep198100@gmail.com adresinden ulaşabilir. Sana özel bir yorum ve analiz alarak hayatının köşelerinin veya iniş çıkışları, yaşam hep iniş çıkışlıdır ama her çıkışın bir inişi bir inişin çıkışı olabilir. İşte burada dengeyi bulmak üzere birlikte mucize ötesi bir sürece geçebiliriz. Kendine çok iyi bak, güzellikler gönlünce olsun, en güzel emanet olurken lütfen kanalıma abone olarak, videolarıma beğeni yaparak izle ki benim sana kolektife armağan olan açılımımın senin de bana geri dönüşün bu olsun. Çok teşekkür ediyorum beni desteklediğin için. Kendine çok iyi bak, bolluk, bereket, aşk, mutluluk seninle olsun. Havalar nasıl olursa olsun neydi? Senin havan hep yerinde olsun diyoruz. Hoşça kal.